Bismillah, la havle ve la kuvvete illa billah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah, emma ba'd. Evet kıymetli kardeşlerim, belagat alanındaki okumamıza başlıyoruz. Belagata giriş niteliğinde beyan ilmi ile alakalı bir ufak bir risale, beyan ilmine, belagatın beyan ilmine girişle alakalı bu risaleyi okuyacağız inşallah sizlerle. Belagat e, çok önemlidir, vazgeçilmezdir. E, bizler gibi Kur'an-ı Kerim'in muradını, hadis-i şeriflerin muradını, ulûm-u şer'iyeyi anlamak için e, çalışmalar yapan e, kardeşler için bu olmazsa olmazdır. Çünkü Kur'an-ı Kerim mucizdir. Kur'an-ı Kerim belagattan, fesahatten beri değildir. Onun için Kur'an ifadelerini, ibarelerini ve Resulullah Efendimiz de cevami'ül kelimdir. Yani az sözle çok şey anlatma özelliğine sahiptir. Ondan dolayı nasları anlayabilmek için ulûm-u şer'iyyenin dili de Arapça, Arapçada fesahatten ve belagattan beri değildir. Onu da net manada anlayabilmek için belagat bizler için olmazsa olmazdır. Belagat ilmine medreselerimizde klasik olarak metni alakadan başlarlar. Mahmut Antaki'nin. Ondan sonra Safahat fil Belagat veya El Belagatul Vadiha ile birlikte en son Telhisül Miftah okutulur. Ve bununla birlikte bir talebenin ulûm-u şer'iyeyi ve Kur'an-ı Kerim'i anlaması murad edilir. Bizler biraz daha kolay olması hasebiyle ilk olarak küçük ufak bir risale ile başlayacağız. Ondan sonra birkaç tane daha eser sizlerle birlikte okuyacağız Allah izin verirse. Belagat üç tane ilimden müteşekkildir. Bu ilk olarak meani ilmi, beyan ilmi ve bedi ilmi olmak üzere üçe ayrılır belagat. Belagat bir manada fesahatle eşittir. Belagat kitaplarına baktığımızda bu iki kelimeyi birbirinden ayıranları da görürüz. Belagatla fesahat aynı manadadır diyenleri de görürüz. Onun için belagat ilmi, fesahat ilmi aynı manada olduğunu düşünürsek, meani ilmi, beyan ilmi ve bedi ilmi diye üç tane içinde ilimden müteşekkildir. Biz belagatın tabiri caizse kalbi olan beyan ilminden başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala muvaffak eylesin inşallah. Elhamdülillahillezî, hamd öyle Allah'adır ki halakal insane, o Allah insanı yarattı. Allemehu, o Allah hü insana öğretti. El beyane, beyanı öğretti. Burada Tabiri caizse müellif el beyan kelimesini kullanarak beyan ilmine bir çağrışımda bulunmuş. Beyan etmek ne demektir? Beyan e, insanın muradını ifade etmesi manasındadır. Onunla birlikte kendisini anlatması manasındadır. Ve anlatılan şeyi anlamak manasındadır. Açıklamak, açık olmak manasında. Allah insanı yarattı ve ona beyanı öğretti. İşte o Allah'a hamdolsun. Ve salatu ve selamu, salat ve selam ala seyyidine, bizim Efendimizin üzerine olsun. O da kimdir? Atfı beyan. Muhammedin, Muhammed Aleyhisselam'ın üzerine olsun. Ellezî, öyle Muhammed Aleyhisselam ki ütiye, ona verildi. Ne verildi? Cevami'al kelimi, cevami'al kelim özelliği ona verildi. Cami'ül kelim özelliği nedir? Az lafızla, az ifadeyle çok şeyi murad etmektir. Yani az söyleyip çok anlatmaktır. Bu da zaten beyanın tabiri caizse zirve noktasıdır. Belagat, fesahat niçin lazımdır? İfadeyi, merame, meramı ifade etmek için en kısa ve en özlü şekilde kapsamlı ifadelerde bulunmak için vardır. Ki Allah Resulü'nün özelliğidir cevamiül kelim olmak, yani az sözde çok şeyler anlatmak. Bununla birlikte Kur'an-ı Kerim de bu özelliğe sahiptir. O Muhammed Aleyhisselam'a cevamiül kelim özelliği verildi. Ziyadeten alel Kur'ani. Kur'an-ı Kerim'in üzerine, yani Kur'an-ı Kerim verildi ve onunla birlikte cevamiül kelim, yani en sağlam, en güzel beyan etme özelliği kendisine verilen Muhammed Aleyhisselam'a salat selam olsun. Ve ala alihi, ve onun ailesinin, ve ashabihi, yoldaşlarının, arkadaşlarının üzerine olsun. Ve tabi'ine lehum, ve o yoldaşlarına, arkadaşlarına tabi olanlar neyle? Bi ihsanin, iyilikle onun sahabesine, âli ashabına tabi olanların üzerine salatı selam olsun. Ve ba'du, yani ba'del hamdeleti ve salveleti demektir. Besmeleti demektir. Besmele, hamdele, salveleden sonra feyekulul abdu, kul der ki, öyle kul ki el fakiru, muhtaç kul, fakir kul, ila rahmetillah demektir. Allah'ın rahmetine muhtaç olan kul der ki, o da kimdir? Abdülaziz İbnu Salim'in Es-Samirai. Abdülaziz İbni Saim, Salim'dir. O da el müderrisu, hoca, vel imamu vel hatibu, İmam Hatip, nerede? Fi cami'il fellucetil kebiri, Felluce kentindeki Cami-i Kebir'de İmam Hatip olan, müderris olan Hususi özelliği Arapça sarf, nahiv, belagat üzere e, şöhret bulan Abdülaziz İbni Salim'in eseri olduğu için ne diyor? Abdülaziz İbni Salim bu fakir kul der ki diyerek Risale'ye başlıyor. Hâzihi işte bu, yani başlayacağı Risale'yi anlatıyor. Aklındakileri anlatıyor. Nedir? Risaletün sagiratün, küçük bir risaledir. Ne hususunda? Fi fennil beyani, beyan ilmi hususunda. Beyan ilmi hususunda kısa, küçük bir risaledir. Semmeytuha, ben bu risaleyi isimlendirdim. Ne diye? Tuhfetel ihvani fi fennil beyani. Tuhfetel ihvan fi fennil beyan diye isimlendirdim. Tuhfe hediye demektir. El ihvan kardeşler, kardeşlere hediye. Fi fennil beyan. Beyan ilmi hakkında kardeşlere hediye diye isimlendirdim diyor. Cealtuha, ben bu kitabı yazdım. Kim için? Limeni bitedee fi hâzel fenni. Bu fenne, bu ilme, beyan ilmine, belagat ilmine başlayacak kişiler için yazdım. Rattebtuha, ben bu risaleyi tertip ettim. Ala mukaddimetin, bir mukaddime üzere ve hamseti mebahise ve beş tane konu üzere. Yani kitapta, risalede bir tane mukaddime ki o da küçücük, iki satırlık bir mukaddime. Onunla birlikte beş baptan e, oluşan bir kitap. Müellif diyor ki ben bu kitabı böyle tertip ettim. El mukaddimetü, kitabın mukaddimesi. İlmül beyani, beyan ilmi nedir? İlmün bir ilimdir ki, yu'rafu vardır burada. Yu'rafu bihi, o ilimle bilinir. Ne bilinir? İradul manel vahidi, bir manayı kastetmek, irade etmek o ilimle mümkün olur. Ne ile? Bi turukin kesiratin, birçok yolla, birçok yollarla bir manayı irade etmenin kendisiyle bilindiği, öğrenildiği ilimdir. Yani ne demektir bu? Bir kişi muradını, meramını ifade noktasında hakikatte kullanabilir, mecaz da kullanabilir, kinaye de kullanabilir, teşbih de kullanabilir, istiare de kullanabilir, tarizde de bulunabilir. Ne yapabilir? İfadesini, yani meramını farklı yollarla ifade edebilir. İlmi beyan nedir? İşte bu farklı yollarla ifade, derdini ifade etme noktasında farklı yollarla kişiye tabiri caizse farklı yollarla ifadesini daha iyi yapabilmesi için kişiye bilgi, birikim sunan ilimdir.
Mebahithuhu, bu kitabın konuları hamsetün beş tanedir. Nedir onlar? Teşbihun teşbih, istiaratun istiare, mecazun mecaz, kinayetün kinaye, taridun tariz olmak üzere beş tane konudur. Şimdi teker teker bu konulara gireceğiz. Bu konuların hepsi bizim beyan ilmimizin tabiri caizse ana konularıdır.